Kral Şakir ve ekibi herhangi bir karşılık beklemeden henüz sinemada dahi izlenmemiş olan bu filmi önce depremzede kardeşlerimiz izlesin diye Osmaniye'den başladılar. Yani Türkiye'deki hiçbir çocuk henüz Kral Şakir'in bu filmini izlemedi. İlk defa siz izliyorsunuz. Bir kere daha bir alkışı hak eder bence bu davranış.
Yapılan bu çalışmaların çocuklarımız için biraz olsun rahatlatmak, gülümsemelerini sağlamak anlamında gerçekten çok güzel oluyor. Belediyemize gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Mücadelemiz devam ediyor ve bugün de çocuklarımız için gerçekten güzel bir organizasyon. Allah bize bir daha böyle felaketler yaşatmasın diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Hazır mısınız? Hazırsanız eğer söz, sahne, asıl kahramanlardan bizden şimdilik bu kadar.
Abi, burada değerli bir şeyler bulabileceğimize inanıyor musun?
Kazı alanında çalışan işçi arkadaşım.
Darbe etkili hemen bulaştı bak Ercan'a Kürşat'a tehlike yayılmaya başladı değil mi? Bak yine Kürşat yaptı yapacağını. Antik bir kentte antik kuntik işler. Sanma ki koşarak ondan kaçacağını.
Ben kaçtım. Hanım evde bekler. La la la.
Yok, el bezi daha iyi. Kafana geçireceğim şu küreği Ercan.
Sen zahmet etme abi, ben kendi kafama vururum. Oh!
Ya Necati, dondurma değil o, tıraş fırçası. Oğlum al şu tıraş fırçasını Necati abinin elinden. Dondurma sanıyor, yalıyor iki saattir ya.